YouTube'u birçoğumuz her gün eğlence videoları, teknoloji yorumları, gündem haberleri, talk show'lar, sohbet videoları, bilimsel içerikler, vloglar ve de başkalarının oynadığı oyunları izlemek için ziyaret ediyoruz. YouTube bir zamanlar bu kadar çeşitli içerikler barındıran bir yer değildi. Hatta ana akımın ilgisini çekmeye henüz başladığında çoğunlukla Let's Play videolarıyla anılıyordu. Ancak nasıl oldu da YouTube yılda yüz altmış milyar dolar gibi devasa bir gelir elde eden oyun sektörünün içerik üreticilerini Twitch'e kaybetti? Öncelikle Let's Play'in doğuşuyla başlayalım. YouTube'da başkalarının oyun oynamasını izlediğiniz bu eğlence türü ana akım olmadan önce de çeşitli şekillerde yapılıyordu. Ancak YouTube'da bu içerikleri görmek için henüz erkendi. YouTube'da kültür o zamanlar biraz daha farklıydı. Kanal sahipleri genellikle ya komik videolar ya kendi günlük hayatlarından kesitler veya eğitici yani tutorial videoları paylaşıyorlardı. Hatta oyunlarda geçemediğiniz bölümler de buna dahildi. Yani bir oyunda takıldıysanız, o oyunla ilgili hilelere ya da gizli eşyalara ulaşmak istiyorsanız artık bilgisayar dergilerini karıştırmanıza gerek yoktu. YouTube'dan dilediğiniz oyunun tam çözümünü izleyebiliyordunuz. İyi de bugün Let's Play olarak andığımız bir yandan oyunu izletip bir yandan da kendinizi kaydetme fikri nereden çıkmıştı? Birçoğuna göre Let's Play terimi ilk kez Something Awful forumlarında açılan entry'lerde ortaya çıkmıştı. Açılan bu entry'lerde kişiler oynadıkları oyundan kareler paylaşıyor ve oyunun gideceği yönü başlığın altındaki yorumlara göre belirlenmesi, sonrasında ise forumdaki katılımcıların kararlarıyla oluşturan oyun videosunun o entry'ye yüklenmesiyle ortaya herkesin dahil olduğu bir içerik çıkıyordu. Her ne kadar bu eğlence anlayışı şimdiki Let's Play videolarından farklı dursa da bu forumlarda başlık oluşturanlardan birinin aklına ilginç bir fikir gelmişti. Slowbeef lakaplı Michael Sawyer bu konsepti almış, bir yandan oyunu kaydettiği görüntünün üstüne bir yandan da sesli yorumlarını ekleyerek alışılagelmedik bir içerik yaratmıştı. Slowbeef iki bin yedi yılında Immortal için çektiği ilk Let's Play videosunu foruma yüklediğinde interneti kasıp kavurmamıştı. Asıl hemen sonrasında paylaştığı Metroid adlı oyunda takıldığı bölümlerde forumdakilerden yardım istemesi ve oynadığı oyunun aldığı etkileşimler sayesinde ilerlemesi müthiş bir ilgi görmüştü. Bu format o kadar çok tuttu ki sonrasında kopyalayan birçok kişi türedi. Hepsi oynadığı oyunun üzerine sesli yorumlarda bulunarak forumdakilerle paylaşıyor ancak bu videolar YouTube'a yüklenmiyordu. Çünkü YouTube henüz o yıllarda yüksek çözünürlüklü videolar paylaşabileceğiniz bir oynatma kalitesine sahip değildi.
Videolar yer kazanmak adına fazlasıyla sıkıştırılıyordu. Ancak Google'ın YouTube'u satın aldığının ertesi senesi, yani iki bin yedi yılının ortalarında videolardaki reklam gelirlerini içerik üreticilerle paylaşacağını açıklamasıyla işler değişecekti. Ayrıca YouTube daha farklı içerikler barındırabilmek için videoların kalitesini ve erişilebilirliğini yükseltmiş, arayüzü ise daha kullanıcı dostu bir hale getirmişti. Çok geçmeden de Let's Play videoları artık forumlardan taşıp YouTube'da yer bulmaya başlamıştı. Bu video türü YouTube'da birçok içerik üreticisi tarafından hızlıca benimsenmeye başlamıştı. Çünkü üretmesi kolay ve eğlenceliydi. Ayrıca düzenli olarak yüksek izlenme rakamlarına sahip bir kanalınız varsa bir M C N'le anlaşıp YouTube üzerinde ürettiğiniz videolardan iyi bir gelir elde etmeniz de mümkündü. Tabii ki çok kitlesel boyutta olmasa da o zamanlar bu konsept ağırlıklı olarak rekabetçi oyunlar oynayanlarla oyunları baştan sona kendi yorumlarını katarak bitirmeye çalışanlar arasında paylaşılmıştı. Ancak iki bin on yılında ilginç bir şey oldu.
Did you guys see that? <laughs> I don't wanna go there. Fuck. I'm gonna end part. I don't know which part it is.
Pewdipie lakaplı Felix Kjellberg isimli bir YouTuber Amnesia adlı bir oyunu oynarken tüm doğallığıyla oyunun korkunç sahneleri karşısında çığlık çığlığa kaldığı bir video yükledi. Ertesi gün uyandığında ise tüm YouTube bu İsveçli gencin çektiği videoyu konuşuyordu. Kendisi oynadığı bölümde korktuğundan ötürü bir türlü ilerleyemiyor ve gördükleri karşısında oldukça komik tepkiler veriyordu. Pewdipie farkında olmadan yeni bir akım başlatmıştı. Artık insanlar bu oyunları oynayan kişilerin sadece seslerini değil, o anda verdikleri tepkilerinin yüz ifadelerinden de görmek istiyordu. Onlar da talebe karşılık verdiler. Artık oyuncular oynadıkları oyunun üstüne kendi görüntülerini de yansıtmaya başlamışlardı. Bu yeni eğlence türü tüm dünyayı kasıp kavuruyordu. Milyonlarca kişi bu insanları izlemek için YouTube'a akın ediyor. Bir kısmı ise onlar gibi kendileri de oyunları oynarken videolar çekip fenomen olmaya amaçlıyorlardı. Sonuçta bu tarz içerikleri üretmenin çok zor bir yanı yoktu. Oyunu kaydedecek bir ekipman ya da yazılıma veya yüzünüzü görecek bir webcam'e sahipseniz siz de bu akıma dahil olabiliyordunuz. Üstelik YouTube bir süre önce on beş dakikalık video sınırını da kaldırmıştı. Artık insanlar istedikleri uzunlukta oyun videoları çekebiliyor ve kanallarına yükleyebiliyorlardı. Ve talep inanılmazdı. Özellikle gençler bu uzun videoları başından kalkmadan izliyorlardı. Ancak YouTube için işler roket hızıyla yükseliyor gibi görünse de şirket aslında bir türlü kâra geçemiyordu. Bu sonsuz içerik enflasyonu ve insanların kanallarına her gün yükledikleri sayısız uzun videolar sunucularda devasa yer kaplıyor. Şirkete sürekli yeni sunucu yatırımı, daha iyi algoritmalar ve daha iyi sıkıştırma teknolojileri konusuna para harcamaya itiyordu. Ayrıca Let's Play videoları çok küçük kitlelerin ilgisini çektiğinden YouTube'un bu videolarda gösterdiği reklamlardan aldığı geri dönüşler epey düşüktü. Dolayısıyla reklam verenlerin videoları Let's Play tarzı içeriklerde gösterildiğinde gösterim başına kazanç yani B P M'ler yerlerde seyrediyordu. Örneğin o dönemde yine popüler olan makyaj ve yaşam tarzı videolarıyla kıyaslandığında bu oran oldukça azdı. Oyuncular açısından da bu bir krize dönüşmeye başlamıştı. Her gün Let's Play videosu çeken kanallara binlerce yenisi ekleniyor, reklam gelirlerinin oluşturduğu pasta gitgide bölünüyordu. Üstelik de yeni gelenler kendilerini öne çıkarma konusunda yetersiz hissediyorlardı. YouTube birbirinin aynısı içeriklerle dolup taşmıştı. Artık daha iyi edit yapanlar veya ekran karşısında daha büyük çılgınlıklar yaparak seslerini yükseltip daha yüksek ilgi toplayanlar iyiden iyiye ön plana çıkmaya başlamışlardı. Ayrıca her ne kadar oyun videoları çekmek basit gibi görünse de işin video işleme kısmı ve sonrasında bu uzun videoları YouTube sunucularına yüklemek hem uzun bekleyişler gerektiriyor hem de işi karmaşık hale getiriyordu. Ancak tüm bu olaylar olurken o sırada başka bir devrim daha yaşanıyordu. Justin T V. iki bin yedi yılında Justin adlı bir üniversite öğrencisinin çılgınca bir fikri vardı. Tüm hayatını kafasına yerleştirdiği bir video kamera ile canlı olarak yayınlamak. iki binlerde başlayan reality show'lar o yıllara gelindiğinde ilgi çekiciliğini yitirmeye başlamıştı. Justin ise bu formatı kendi hayatının yirmi dört saatini insanlarla paylaşarak yeniden canlandırmak istiyordu. Onun kafasındaki proje ise Truman Show filmi gerçek olsa nasıl hissettirirdi sorusuna cevap aramaktı. Arkadaşlarının da yardımıyla bu genç üniversite öğrencisi Justin T V Alan adlı bir web sitesi üzerinden webcam ile hayatının her anını paylaşmaya başladı. Çok kısa süre sonra bu olay binlerce insanın ve basının ilgisini çekmişti. İnsanlar her gün her an Justin'in gündelik hayatını izlemek için orada buluşuyordu. Justin T V'nin kurucu ortağı Emmett Shear'a göre bu küçük güruh bu sosyal deneyin bir parçası gibi hissetmek istiyorlardı. Aslında bu işin başarısının arkasında yatan anahtar kelime burada gizliydi. İzledikleri şeyin bir parçası olmak. Kendi hayatını yayına almak isteyen başkalarının da bu sitede yer almasıyla Justin T V kısa sürede bir platforma dönüştü. İnsanlar yalnızca günlük hayatlarını değil, canlı olarak yayınladıkları birçok etkinliği de buradan paylaşabiliyorlardı. Ki son zamanlarda popülerleşmeye başlayan oyun yayınları da bunlardan biriydi. Ancak Justin T V'nin kalıcı olabilmesi için kendini diğer platformlardan ayrıştırması gerekiyordu. Emmett Shear ise o sıralarda sitedeki en popüler içeriklerden biri olan oyunlara odaklanmaları gerektiğini savundu ve şirket iki bin on bir yılında sadece oyun odaklı alt markaları Twitch T V'yi izleyenlerle buluşturdu. Twitch çok kısa sürede oyuncuların kendi yayınları üzerinden buluştuğu bir platforma dönüştü. Justin ve arkadaşları bu alandaki açığı görmüş ve oynadıkları oyunları başkalarıyla paylaşmak isteyenleri daha önce hiçbir platformda sahip olmadıkları imkanlarla donatmıştı. YouTube'da olduğu gibi bir yayını kitlenize ulaştırmak için önceden kaydedip editledikten sonra kanala yüklemek ve sonrasında ne kadar izlendiğini, insanların o video hakkındaki görüşlerini beklemenize gerek yoktu. O anda yaptığınız her şey hali hazırda insanlarla buluşuyordu. Seyirciler ise sizin yaptıklarınıza anlık olarak tepki verebiliyor, gerekirse sizin oyununuza yön verebiliyorlardı. Yani oynadığınız oyunun bir parçası oluyorlardı. Something Awful forumlarındaki ekran görüntüleriyle başlayan bu akım sonunda kanlı canlı bir etkinliğe dönüşmüştü. Üstelik sadece casual yani gündelik oyunlar oynayan oyuncular değil, işin içine e-spor yayınları ve turnuvalarına girmesiyle iş bambaşka bir boyut kazanmıştı. O sıralarda YouTube ise kendisi için büyük haline gelen ve Twitch'le rekabet edemediği bu Let's Play içeriklerini de geri plana itme kararı almıştı. YouTube o ara kişilerin kendi hayatlarını takipçileriyle paylaştığı vloglar ve eğlence türü içerikleri ön plana çıkarmaya başlamıştı ki oyun videolarına nazaran bu tarz içerikler hem çok daha geniş bir kitlenin ilgisine maruz kalıyor hem de çok daha yüksek reklam geliri elde edebiliyordu. Ayrıca YouTube'daki canlı yayın özellikleri ise Twitch'e kıyasla pek de iyi sayılmazdı. Yayıncıların YouTube yerine Twitch'i tercih etme nedenlerinin arkasında farklı bir sebep daha yatıyordu. Gelir modeli. Amazon iki bin on dört yılında Twitch'i dokuz yüz yetmiş milyon dolar karşılığında satın aldığında platformun yalnızca sunucularını iyileştirmemiş, aynı zamanda hali hazırda sahip olduğu PayPal ve Amazon Prime gibi kendi servislerini de entegre etmişti. İzleyiciler Twitch'te yer alan yayıncılara aylık bir ücret karşılığında abone olabiliyor veya canlı yayın esnasında onlara bağışta bulunabiliyorlardı. Ki bu YouTube'da olmayan bir özellikti. YouTube'un içerik üreticilere sunduğu tek kazanç sistemi iki bin yediden beri süregelen partnerlik programı kapsamında videolarda çıkan reklamlardan yüzde elli beş gelir paylaşımı yapmasıydı. Ha bu arada bu paralı abonelik sistemi yakında YouTube'a da geldi. Aranızda bu kanala maddi destekte bulunmak isteyenler varsa katıla tıklayarak bir katkı sağlayabilirler. YouTube oyuncu kitlesini hızla kaybederken bu kitleyi her geçen gün geliştirerek büyüten Twitch hem Let's Play kültürünün ana platformu olmayı başarmış hem de kendi kültürünü ve fenomenlerini yaratarak bu alandaki hakimiyetini tescillemişti. E-spor turnuvaları, P U B G ve hemen ardından gelen Fortnite'ın çılgın gibi büyüyen popülerliği Twitch'i artık tüm dünyanın odak noktası haline getirmişti. Artık kendi adına konferanslar düzenliyor, dünyanın her yerinden milyonlarca oyuncuyu tek bir yerde buluşturuyordu. Let's Play Twitch'le beraber kültürel bir medya devrimine dönüşmüş, devasa bir endüstri yaratmıştı. Ancak buradaki rakipsizliği uzun sürmeyecek ve YouTube kaybettiği bu kitleyi geri kazanma çabasıyla iki bin on beşte açtığı YouTube Gaming sekmesiyle Twitch'e bir kez daha rakip olacaktı. Kısa süre sonra Microsoft'un Mixer'i satın alarak bu sektörde yer almaya çalıştığı beyhude girişimini Facebook'un Facebook Gaming adını verdiği canlı yayın platformu takip edecek Ve Twitch yayıncılarını bu platforma özel içerikler oluşturması için kendi tarafına çekecekti. Let's Play videolarının tam olarak ne zaman başladığı belirsiz. Çoğunluk Slowbeef'in forumlarda başlattığı bir akımı milat olarak gösterse de bu sizin olaya nereden baktığınıza göre değişecektir. Belki bazılarımız için Atari salonlarında bizden büyük abilerin oyunlarını izlerken ki anlardır mesela. Ya da evine yeni bilgisayar alınan arkadaşıma misafirliğe gittiğimde benim de oynamama izin verene kadar ki o heyecanlı bekleyişlerimde Let's Play olabilir. Ama şöyle bir gerçek var ki oyun yayınları uzun zamandır yeni bir eğlence formatını tanımlıyor. Twitch sadece bugün YouTube ya da Facebook gibi platformların değil, aynı zamanda Netflix gibi dizi film yayıncılarının da rakibi. Sadece rakip olmakla da kalmıyor, aynı zamanda koca bir oyun sektörünü de etkiliyor. Artık oyunlar yayında izlenmesi amaçlanarak tasarlanıyor. Oyunlar yayıncılar üzerinden pazarlanıp fenomen haline gelebiliyor ve hatta koca bir endüstriye yön verebiliyorlar. Yani eskiden oyunlarda nasıl ilerleyeceğini bu kitleler belirlerken artık oyunların nasıl üretilmesi gerektiğine de yön veriyorlar. Neyse, bu konuyla ilgili sizin düşüncelerinizi yorumlarda görmek isterim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Evde kalın, hoşça kalın. Bay bay.
Yapabilirsin oğlum, yapabilirsin. Hayır. Oo. Oo. Yoksa cinsiyetçi misin sen?
Evet, cinsiyetçiyim. Kadınları çok seviyorum. At kızım. Orospu kızı.